Ölümün yakışmadığı tek insan.
Seninle başladım, bitsin seninle.
İşte burası inönü. İşte bu tribünler Şampiyonlar Ligi'ne tarih yazıyorlar. Emin olun tarih yazıyorlar. Yok böyle tribün.
Ve gün be gün ben seni düşünürüm. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Rüzgarlara ezberlettim türkülerimi. Ben hep uzaklara türkü yazarım. Sılamsın, sevdamsın, sabır taşımsın. Kalemim adından başka ad yazmaz. Bu kütükte başka bir ad okunmaz. Narına, nuruna kurban olduğum, seven sevdiğinden asla yakınmaz.
on altı yıldır maç anlatıyorum. Dünya Kupası da dahil olmak üzere her yerde maç anlattım. Ama böyle bir atmosferi, böyle bir coşkuyu, böyle bir rengi, böyle bir görüntüyü emin olun anlatmadım. Emin olun yaşamadım. Müthiş. Ve inönü yıkılıyor. on ikinci adamdan yine müthiş bir destek. Sanki Moskova Filarmoni Orkestrası'nın ahengi. Öylesine müthiş bir ahenk var ki tribünlerde. Maçı unutabilirsiniz. Tribünleri seyredebilirsiniz. Müthiş değerli dinleyenler, sevgili izleyenler. Şu anda ve kapalı tribünde bütün meşaleler yandı.
Ben sevda bölüğünde kıdemli bir askerim. Terhis olsam gidecek bir yerim yok. Yüreğimden başka silah taşımam. Bütün adresleri iptal ettim. Benim senden özge gerçek yarim yok. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Ben rol gereği aşık değilim. Deme bu garibin benimle işine. Aşkın beni teşhir eder. Sesim içine saklanır. Aklanırsa adım seninle aklanır.
Kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir görüntü İnönü'de. sekiz dakika bitti. Bu dokuzuncu dakika ve tribünler hala susmadı. Hala aynı tempo.
İşte İnönü cehennemi, İnönü yanıyor. Mükemmel görüntüler Dolmabahçe'de.
İstersen durmadan adres değiştir. Gözlerimi bağlasalar da bulurum seni. Ben türkülerde tanıdım Hizan'ı, Yemen'i. Anlasan ki sesim sesine değmiştir, bütün gemileri yakar giderim. Bu bir taahhüttür, sına beni. En deli rüzgarların önüne sür bulut bulut. Bir yerde yanlış yaparsam adımı unut. Son kurşunu kendime sıkar giderim. Bir et kemik torbası değilim ben. Bir hasar raporu değil yazdığım. Bir aşk mektubudur ey sevgili, kızıl kıyametten önce. Ve görmek için bakmaya gerek yok. Her dilde güzeldir senin adın. Meydanlar sarsılır sen ortaya çıkınca. Yeter ki görecek göz, göz olsun. Velhasıl uzun sözlere hiç gerek yok. Dil hicabından lal olmalı sen anarken. Ey benim tabibim, tacidarım, gün dönümüdür. Ben seni bekliyorum. Seninle başladım, bitsin seninle. Seninle başladım, bitsin seninle. Seninle başladım, bitsin seninle.
Bir sevgi seli şu an ekranlarınıza geliyor. Öyle bir coşku ki, öyle bir coşku ki tarifi mümkün değil. Stat adeta dans ediyor desek herhalde yeridir. Beşiktaş İnönü Stadı dans ediyor değerli izleyiciler.
Ne İngiltere, ne İspanya, ne İtalya görmedim, anlatmadım. Bugün yaşıyorum ve tüylerim diken diken oluyor.